Siz içinizdeki çocuğa ailenizin size davrandığı gibi davranıyorsunuz. Farkında mısınız diyordu.
Evet.
Mesela ben buna çok etkilenmiştim.
Evet, ben de mesela bunu fark edince çok etkilendim.
Evet.
Çünkü şey yapıyorsun yani hani mesela ne yaptığını fark edince o an hani çocuk orada duruyor aslında ve görmüyorsun. İhmal ediyorsun sürekli. Hani onunla böyle pazarlık ediyorsun aslında. Ya buna üzülecek bir şey, ne üzülüyorsun bu kadar?
Hı hı.
Buna bu kadar kızacak bir şey yok diyorsun. Duygularını valide etmiyorsun yani ve bunu başka kim yapıyor? Aslında senin ebeveynlerin çocukken sana yaptığı şeyi sen yetişkin olup birebir aynısını yapıyorsun yani.
Aynen öyle. Gördüğün şeyi kopyalıyorsun.
Hani hep şeyden korkuyorsun ya işte kendi çocuğuna da mı aynı davranacaksın?
Hı hı.
Yani yapıyorsun aslında işte.
Muhtemelen davranacaksın çünkü yani.
Evet.
Selam millet. Bugün o gün.
Bugün sizlere içimizdeki çocuk.
Tamam. Aa, tam şey Doğan Cüceloğlu sunumları gibi oldu. Bu da böyle dingin dingin konuşuyor ya böyle.
Hmm, evet, evet.
Millet bugün içimizdeki çocuk hakkında konuşacağız. Aslında hep konuşuyorduk ama alıp o çocuğu şu masaya oturtmamıştık. Bugün o da bizimle bu masada.
Bir o kalmıştı, oturmadı zaten o çocuğu.
<laughs> Evet bu arada.
<laughs> Nerelere?
Gerçekten bir yok almıştı.
Benim aklıma sürekli şey geliyor ya. İçindeki yasarı.
Çocuğa.
Niye böyle duygusal şarkılar yapmışlar o dönemlerde de ya?
Ve dinledik.
El, el insaf yani.
Ve ezbere biliyoruz. Ortaokul dedik, bir kişi demedi ki abicim şunu dinlemeyin.
Yapmayın.
Gidin Pokemon jenerik müziğini açın baştan falan demedi kimse.
Sonra bu, bir nesil böyle kayboldu işte.
Her şeyin, bütün sıkışmışlıkların, bütün her şeyin cevabı. İçimizdeki çocuk.
Valla içimizdeki çocuk büyük bir olaymış. Çok büyükmüş yani ben.
Her şey neredeyse ya.
Evet. Ben şimdi kendi kişisel şeyimden çok konuşmadık seninle de. Üçüncü terapistimde artık.
Mutlu musun üçüncü eşinle?
<laughs> Şimdi de mutluyum.
Üçüncü eşinle mutluluğu. Zaten üçte bulursun diyorlar.
Üçüncü evlilik. Ya bizim aile de zaten biliyorsun çok evlilik boşanma olduğu için ben o paterni devam ettirdim kendimce.
Güzel canım. En az üç.
İlki beni bıraktı, ikincisini ben bıraktım. Üçüncüsünde mutluyuz. Üçüncüsü de erkek bu arada.
<laughs> Bilemezsin.
<laughs> Yani kadınlarla mutlu olamayıp erkekte bulmak da garip şeyler söylüyor.
<laughs> Hayat uzun bir yolculuk.
Neyse. B D T çalışıyor. Bilişsel davranışçı terapi çalışıyor. Şimdi ilk başladığımızda da bayağı Excel'den falan çalışıyorduk.
Hmm.
Yani ben dedim neyin içine düştük yani işte o temel bilinçaltına çalışıyorsun sürekli yani çok böyle işte dinamik gibi, varoluşçu gibi işte ay böyle bir şey oldu benim içim böyle sıkıştı bu ne anlama geliyor? Hmm, çocukluğunuzda bu nereden tanıdık geliyor gibi bir şey yok da daha böyle analitik bir çalışma var hakikaten.
Hı hı.
Başlarda çok analitikti. Hakikaten dediğim gibi Excel'de çalışıyorduk. Sonra işte bu inner child work yapmaya başladık.
Hı hı hı.
O da işte yüzleşme diyorlar ona da B D T'ciler. Orada da abi bayağı böyle bir süre geceleri çocukluk fotoğraflarına bakarak falan uyuyorsun. Yani bayağı o o dönemini hatırlamaya çalışıyorsun.
Hmm.
O duyguları hatırlamaya çalışıyorsun. Yani o insanı aslında, o çocuğu hatırlamaya çalışıyorsun. İşte sonra da bilinçaltına inip onunla yüzleşmeye çalışıyorsun.
Hmm.
İşte bazıları mesela ben çok zor bulmadım ama çok kolay da bulmadım. Bazıları mesela bilinçaltında geziyor geziyor bulamıyor çocuğu. O kadar aslında o kendi içindeki çocuktan kopmuş.
Hı hı.
İşte bazısı görüyor konuşamıyor çocukla. Bazısı yani aslında senin orada ne yaptığın bayağı böyle o çocukla ilişkini tanımlayan bir şey.
Mesela o çocuğu merak ettiğim için soruyorum ben de. Mesela o çocuğu bulamıyor derken
Ya bilinçaltında geziyorsun. Yani işte gözlerini kapatıyorsun. Geçmişe git. İşte hani neredesin? Hani ilk aklına gelen şeyi söylemen lazım. Orada hakikaten çok manipüle etmemen lazım kendini.
Hı hı.
İşte ben mesela işte bir kere gözlerimi açtım, şeydeydim işte kreşteydim. Bir kere eski Denizli'deki evdeydim. İşte orada geziyorsun mesela. Kim, kimse var mı? Ben mesela çok bomboş böyle distopya gibi şeylerde gezdim genelde.
Hımm.
İşte geziyorsun geziyorsun bir yerde çocuğu buluyorsun. Sonra onunla konuşmaya başlıyorsun falan.
Hımm.
Garip bir süreç bu arada. Çok garip.
Garipmiş bu arada, evet.
Kulağa da garip geliyordur yani eminim. Ama hakikaten mesela o benim için böyle terapide en çok işe yaradığını düşündüğüm şey o oldu.
Hı hı.
Çalışma o oldu. Hani çünkü ya evet böyle bir şey olduğunu biliyorsun. Çocukluktan benim şöyle bir şey başıma geldi. Hani bunu böyle bilinçli bir şekilde biliyorsun. Ama o olayları hep yani otuz yaşında yetişkin olarak geri dönüp bakıp düşündüğün için olayların boyutunu çok idrak edemiyorsun aslında.
Hı hı. Aynen öyle.
Çünkü ha ya işte babam böyle yapmış ama ya ne yapacaksın, o da öyle bir adamdı.
Çok da bir şey yokmuş diyorsun yani mesela. Hı hı.
Ama o zaman bir çocuk olarak işte babanın seni işte görmemesi, sevgisini göstermemesi asla baş edemeyeceğim müthiş yıkıcılıkta bir olaydı yani duygusal olarak ve zaten o yüzden travmaya dönüşüyor işte yani ve o yüzden aslında o çocuk oluşmaya başlıyor yani.
Hı hı.
Hani sen bir kanlı canlı fiziksel olarak büyümeye devam ediyorsun ama psikolojinin içinde derinlerde bir yerde bilinç altında duygusal olarak o çocuk kalmaya devam ediyor. Çünkü o dönemki duyguları sindirememiş oluyor. İşte bu çalışmanın da aslında olayı yani hani o çocuğun gözünden bakabilmek. Tamam ben yetişkin olarak böyle düşünüyorum ama o çocuk için ne kadar ağırmış bu olay deyip o aslında tuttuğun duygularla yüzleşebilmek. Böyle bir çalışma yani.
Güzel güzel, bayağı güzel ya.
Ben bayağı bu arada benim için çok kırılma noktası olduğunu düşünüyorum. Yani hatta büyük ihtimal herkes için bence yapsa çok olabilir. Hatta biraz pişman da oldum sonra. Keşke dedim daha önceden böyle bir şey çalışsaydım.
Hımm. Çünkü mesela benim de kendi mesela terapi sürecimde mesela ben de kendi çocuk içimdeki çocukla olan bağımın mesela çok kuvvetli olmadığını çok hissediyorum.
Hı hı.
Çünkü mesela oraları deşiyor mesela terapide ama hiçbir bağ kuramıyorum.
Hı hı.
Yani atıyorum onun adına işte atıyorum üzülüyorum. Mesela kötü şeyler yaşamış diyorum. Ama ona çok bir abi gözüyle, hani böyle abi gözüyle bile değil, yabancıymışçasına.
Ya ben öyle oluyor zaten ya. Kuramıyorsun.
Abi desen yine çünkü bir duygularını falan şey yaparsın, empati yaparsın.
Tabii tabii. Ya şimdi ben böyle anlatıyorum ama bu bir süreç yani işte. Her gece işte fotoğrafa bakıyorsun, uyuyorsun. İşte her gece son düşündüğün şey o oluyor.
Çok iyi.
Bir gidiyorsun, iki gidiyorsun. Ben mesela şeyde fark ettim. Hani üçüncü görüşmede falan işte konuştuk. Seans bitti. kırk beş <laughs> dakikamız doldu. <laughs> Jeton bitti. Ayrılmam gerektiğinde mesela çok üzüldüm. Bırakmak istemedim ve o an zaten şey dedik hani tamam şu an artık duygusal bağ kurmaya başladık.
Hımm. Hı hı.
Mesela bu çok önemli bir milat aslında. Çünkü artık hani o çocukla empati kurmaya başlıyorsun.
Hı hı.
Çok garip bir şey ya. Yani şöyle bakınca zaten o işte inner child work'ta aslında reparenting diyorlar ya, tekrar ebeveynlik yapmak.
Hı hı. Hı hı.
Üç küsür sene terapiye gitmişim. Konuşmuşuz, anlamışız bir şeyler. Tamam bu buradan geliyor, şu şuradan geliyor. Ama şeyi fark edince hani burada ulan hani gerçekten aslında somut bir çocuk var ve benim çocuğum. Hakikaten bir anda böyle çocuğun olmuş gibi hissediyorsun.
Hmm.
Garip bir şey yani. Çocuk da sensin, ebeveyn de sensin ama bir yandan da senin sorumluluğunda bir çocuk.
Hı hı hı.
Ve hakikaten de şey gibi o duygusal bağı da yakalayabilirsen herhalde çocuğun olsa öyle hissedersin. Daha savunmacı oluyorsun.
Hı hı.
Ben mesela önceden çok sınır çizemiyordum. Bu olaydan sonra mesela net sınırlar çizebilmeye başladım. Çünkü önceden diyordum ki aman abi tamam o öyle kastetmedi ne olacak diyordum ya.
Hı hı.
Öyle değil diyordum. Ama şimdi mesela şey diyorum. Hani çocuğumu üzme seni <laughs> sikerim'e döndü yani.
<laughs> Zar zor buldum.
Zar zor buldum.
otuz, otuz iki yaşımda buldum.
Kaç yıldır ihmal etmişim çocuğumu, zaten mahcubum. Hani çocuğuma yani o bakış açısı değişimi inanılmaz bir game changer oluyor gerçekten.
Çok iyi ya. Bu şeyin Doğan Cüceloğlu'nun İçimizdeki Çocuk kitabı vardı ya, beni çok etkileyen.
Evet. Hı hı.
Onun da bir kısmında böyle şey var işte. İçindeki çocukla diyaloglar böyle. Adam işte on yedi gün için gün gün çıkarmış işte.
Hı hı.
Resmen biriyle konuşuyorsun işte. Günaydın, ne haber, ne yapıyorsun diyorsun. İşte bugün ne yedin, nasıl hissediyorsun, nasıl uyandın falan. Dün kitabı en baştan bir daha şöyle bir taradım. İşte altına neler çizmişim, tekrar kitabı hatırlayayım diye.
Hı hı.
O kısmı doldurmamıştım. Çok saçma gelmişti.
Ha şey nere?
Yani böyle içindeki çocukla böyle resmen diyalog karşı hani. Soruyorsun sonra sen cevaplıyorsun çocuk adına falan gibi. Oğlum çok saçma falan dedim. Ama saçma olmadığının da farkındayım yani. Ama yani mesela kendi...
Çok saçma geliyor bu arada.
Evet yani saçma geliyor ama mesela kendi yolculuğunda oraya geldiğini hissediyorsun.
Hı hı.
Ben mesela kendi terapi sürecinde mesela öyle bir şey yapmam gerektiğini hissettim.
Hı hı.
Hatta bunu böyle biraz da yan yollara saparak yapabilir miyim diye düşündüm. Atıyorum işte hipnoz terapisi olabilir.
E M D R galiba. Ya ben bu arada normalde E M D R'a başlamak istiyordum. Selim E M D R bilirsin sen.
Bilirim.
Ben de şey noktasındayım abi, konuş konuş. Konuşuyorsun, konuştukça bir şeyler açığa çıkıyor, rahatlıyorsun, hafifliyorsun ama yani bilinçaltı çok korumacı olduğu için oralara inemiyorsun.
Hı hı.
Oralara daha böyle işte daha bilinçaltında çalışan bir şey olsun istiyordum. E M D R mesela direkt onu yapıyor bildiğim kadarıyla. E M D R hatta aslında daha da net bir gidiş bilinçaltına. Çünkü çocuklukta yine ya benim yaptığım çalışmada manipüle etmen de çok mümkün.
Hı hı.
Yani kendini sabote edebilirsin. O biraz daha ona daha az imkan veriyor galiba. Onu da merak ediyorum bu arada.
Vallahi güzel.
Neyse çocuğumuza dönelim biz yine de.
Aynen çocuğumuza dönelim.
Ama evet günün sonunda şey önemli yani. Bilinçaltına çalışmak bambaşka bir olay yani.
Hı hı.
Ve orada hakikaten mesela bu çalışma bana bilinçaltını ne kadar büyük bir olay olduğunu fark etmeye başladım yani.
Benim denemem gerekiyor böyle bir şey.
Dene dene ya.
Bunun abi sebeplerinden gelirsek yani neden bu kadar içimizdeki çocuk bu kadar önemli? Şunu diyorlar ya abi işte okuduğumuz makalelerde de var. Doğan Cüceloğlu kitabına bahsediyor. Diyor ki yani sıfır yedi yaş bir insanın en egosantrik olduğu yaş.
Hı hı.
Bu ne demek abi? Dünyadaki her şey senin yüzünden zannediyorsun.
Evet. Hatta altered state diyorlar. Yani uyuşturucu kafasına da altered state diyorlar.
Hı hı.
Aslında hani farklı bir bilinç bil- olma halinde yaşıyorsun.
Aynen. Buna abi Doğan Cüceloğlu şey diyor ek olarak işte.
Codependent bir insansın. Buna böyle bağışık, bağlaşık diye çevirmiş.
Hı hı. Bağlı. Evet.
Ve diyor ki yani her şey senin yüzünden gibi anladığın için baban işten eve yorgun geldi ve senin yüzüne bakmıyor. Bunu anlayamıyorsun. Diyorsun ki ben sevmeye layık değilim.
Hı hı.
Bunu örnek alarak devam et. Hep böyle her şey her şey benimle ilgili gibi düşünüyorsun.
Her şey seninle ilgiliymiş gibi.
Ama sonra bu artık senin bir karakterin olduğu için bilinçaltında o değersizlik hissin olduğu için iki gün sonra bir ilişki yapıyorsun atıyorum. Kız arkadaşın eve yorgun geliyor ve senin yüzüne bakmadan direkt banyoya giriyor. Bir anda çok sinirleniyorsun. Veya bir anda kendini çok kötü hissediyorsun. Yani triggerlanıyorsun.
İşte o değersizlik hissi triggerlanıyor yani.
Evet. İşte böyle ufak ufak şeyler, farkında bile olmadığın şeyler. Hep şey diyorlar ya bu konuyla ilgili. Ufacık bir şeye çok sinirleniyorsan bu senin çocukluğunla ilgili.
Hı hı.
Yani en ufak bir şey. Evet.
Tetikleniyorsan aslında.
Hep, hatta hep o yüzden de bunun üzerine git diyorlar ya yani böyle küçük şeylere verdiğin büyük tepkilerin üzerine gitmeye çalış.
Hı.
Çünkü orada bir şey var.
Tabii canım. Ya aslında şeyle de çok alakalı bu arada. İşte konuştuk ya, gölgeyle de çok alakalı.
Hı hı.
Aynı yere çıkıyor yani aslında. Çünkü hani sen yetişkinsin artık ve o çocukluğundan kalma duyguları çocukluğundan da kaldığını anlamayınca, üstüne konduramayınca ya bastırıyorsun, başkasına projekte ediyorsun. Hani ne bileyim yani o tetikleniyorsun.
Hı hı.
Onlar aslında hep senin gölgen, A K A içindeki çocukla alakalı şeyler oluyor yani. Çünkü bir utanç oluyor yani.
Hı hı.
Ulan diyorsun ben niye böyle bir tepki veriyorum? Yani koskoca adamım ben.
Evet.
Adam koskoca adam böyle tepki verir mi diyorsun. Ya onu nasıl yönettiğin de çok önemli bu arada. Zor bir şey de onu yönetmek yani. O tetiklendiğin anda zaten kendini tutmak da çok zor da.
Hadi o an sal da sonrasına dönüp bakabilirsin.
Evet, sonrasında da hani gidip ne diyeceksin yani hani. Ya benim içimdeki çocuk tetiklendi de kusura bakmayın.
Dur neydi o ya? Bu bir tane o videoların birinde şey vardı. O birazcık bullshit geldi bana.
Hangisi?
Mesela birine bir şeyler söyleyeceksiniz ama dilinizden dökülmüyor diyor. Hani böyle atıyorum. Çok duygusal bir konuşma belki ama kendine yediremiyorsun.
Hmm.
İşte içimdeki çocuk şu an sende konuşuyor deyin.
Hmm.
Hani onu duygusal yönünüzü o bilincinize, o personanıza yediremiyorsanız o konuşmayı işte my inner child is speaking now. O da sanki böyle ne içtin kardeş demez misin yani? Hani bu çalışma birazcık kendine yapabileceğim bir çalışma. Gidip dışarıdaki insanlara da içimdeki çocuk.
Ya evet başka. Ya çok yakın olduğun birine belki hani. Onu anlayacak birine.
Ha evet belki evet, tabii aynen. Hani o duygusal yakınlığı kurduysan okey de.
Olabilir, olabilir.
İzlerken de şey oldum ya abartma dedim hani.
Patronuna falan deme mesela <laughs> yani.
<laughs> Patronlar içimdeki çocuk zam istiyor. <laughs> Ben mutluyum ama
Ben bana yüzde kırk ok ama içimdeki çocuk ille yüzde elli diyor.
çocuk seksen istiyor. <laughs> Çok güzel bir PlayStation beğenmiş falan. Abi ben şeyi söyleyecektim. Çok hoşuma gitti. Alain de Botton onu söylemiş bunu da. Diyor ki yani mesela içindeki o ağlayan çocuk, işte ufakta ihmal edilmiş ağlayan çocuk diyor.
Hı hı.
Zaten çok gün yüzünde olsa çok güzel. Asla bir sorun yok. Çünkü sen de ağlarsın ve bir çözüm ararsın.
Hı hı.
Bu çocuk o kadar bastırılmıştır ki diyor, bunu şey gibi düşünebilirsiniz diyor. Bastırılmış, bastırılmaya da alışmış ve artık neredeyse diyor içinizde tamamen ses yalıtımı olan bir odanın içinde ağlayan bir çocuk var diyor.
Hı hı.
O yüzden diyor hani onu bulmak o kadar zor.
Evet.
Hani ağlama sesi bile duymuyorsun. Bırak gün yüzüne çıkmayı.
Tabii canım. Ya bir de şey yani tahammül de etmiyorsun ona yıllarca ve orada ağlamaya devam ediyor aslında yani.
Hı hı.
O da kötü hani. Mesela on yıl ağladığını düşün. Bir on yıl daha ağladığını düşün orada yani. Sonra çıkarsa ağzını sıçar yani artık ondan sonra.
Evet. Abi bu nerede diyordu ya? Önceki bölümlerde birine konuşmuştuk. Şey gibi laf var, çok hoşuma gitmişti. Siz içinizdeki çocuğa ailenizin size davrandığı gibi davranıyorsunuz. Farkında mısınız diyordu.
Evet.
Mesela ben buna çok etkilenmiştim.
Evet, ben de mesela bunu fark edince çok etkilendim.
Evet.
Çünkü şey yapıyorsun yani hani ne yaptığını fark edince hani çocuk orada duruyor aslında ve görmüyorsun. İhmal ediyorsun sürekli. Hani onunla böyle pazarlık ediyorsun aslında. Ya buna üzülecek bir şey, ne üzülüyorsun bu kadar?
Hı hı.
Buna bu kadar kızacak bir şey yok diyorsun. Duygularını valide etmiyorsun yani ve bunu başka kim yapıyor ona? Aslında senin ebeveynlerin çocukken sana yaptığı şeyi sen yetişkin olup birebir aynısını yapıyorsun yani.
Aynen öyle. Gördüğün şeyi kopyalıyorsun.
Hani hep şeyden korkuyorsun ya işte kendi çocuğuna da mı aynı davranacaksın?
Hı hı.
Yani yapıyorsun aslında işte.
Muhtemelen davranacaksın çünkü yani.
Evet. Çocuklarıma diyeceğim ben. Size davranmıyorsam kendi çocuğuma <laughs> davranmadığım için hepsini.
Kendi <laughs> üçlü.
Inner child'ıma yaptım hepsini.
Ben kendime neler yapıyorum gör falan.
<laughs> Sen bir de ona sor. Siz yine iyi büyüyorsunuz.
Abi iğrenç bir patern ya. Böyle şey vardır ya. Mesela bizim babamda falan da vardı. Bizim babamız saçımızı okşamazdı. Hani biz yine iyiyiz seninle hani.
Hmm. Tabii.
Oturup sohbet ediyoruz küçükken falan. Allah razı olsun amık ya yani.
Allah razı olsun ya harbiden ya.
Hani sen gördüğünün yüzde ikisi daha iyisi yapıyorsun diye bu tam doğru demek değil ki. Bir de bunun böyle bir lütufmuş gibi sunulması falan.
Değil canım yok. Tabii.
Bizim zamanımızda da olsaydınız o falan.
Şimdi sizin zamanınızda da olsaydık da görseydik ne?
Ya keşke bir de bir doğup bir geri geleydik yani.
Güzel de bir zamanmış yani şimdi şey yapmasınlar. Tamam anası babası çok sıcak kanlı olmayabilir de yani dışarıdaki dünya tatlıymış bence. Abi zaten şeyle alakalı yani işte o inner child'ın kalması çocukken belli başlı ihtiyaçlarını yani bu fiziksel bir ihtiyaç olabilir.
Hı hı.
Psikolojik olabilir. Spiritüel olabilir diyor hatta işte bu holistic psychologist Nicole LePera. Onlar karşılanmayınca işte dediğin gibi hani ben sana kendi babamdan daha iyi davrandım. Ya benim ihtiyacım karşılanmadıysa karşılanmadı kardeşim yani. Hani senin daha iyi <laughs> davranmış olman görece olarak bir anlam ifade etmiyor benim için.
Aynen, aynen öyle.
O seninle aslında beraber yaşamaya devam ediyor yani. Ve çok da belli oluyor mesela. İşte hepimizin mesela şey çok bellidir. Onaylanmaya çok ihtiyacımız var yani. Görülmeye çok ihtiyacımız var.
Hı hı.
Yani orada çocukken ne kadar görülmediğimiz aslında ortaya çıkıyor işte. Bazılarına mesela çok daha ekstrem yani. Sosyal medyada işte ilgi orospusu oluyor hakikaten yani.
Hı hı.
İlgi seks işçisi oluyor. Daha <laughs> şey <laughs> Ama onu mesela büyük ihtimal hiç görmemişler. Çok görülmek istemiş, hiç görülmemişler. Bazılarına daha az ama çok belli başlı şeyler var yani aslında çocukluktan kalan.
Hı hı.
Çünkü yok yani yetişkin insanın yapacağı hareketler değil düşünce. Yani yetişkin insan sürekli bir dikkat çekme şeyinde olur da bir yere kadar olur hani. Onun da bir sınırı olması lazım.
Peki mesela şunu, şunu bilmiyorum. Mesela içinde böyle bir travmatik bir çocuk var.
Var.
Var yani muhakkak hepimizin. Ben iki çocuk bile olabilir. <laughs> İkizler ve ikisi de travmatik de olabilir hani.
<laughs> Olabilir.
İlk karakterim var gibi hissediyorum bazen. Peki abi bu içindeki çocukla iletişim kurdukça içindeki çocuk büyüyor mu? Yoksa o çocuk kalıyor ama sağlıklı bir çocuğa mı dönüşüyor? Mesela bunu hiç bilmiyorum.
Büyüyor.
Hmm.
Büyüyor. Yani mesela şeyi çalışıyoruz. Ya ilginç bir şey bu arada, bir yerden sonra sen de büyütmeye başlıyorsun. O çok garip. Mesela yani şöyle bir örnek vereyim. E tabii bir yandan anlamaya da çalışıyorsun. Mesela şeyi fark ediyorsun aslında. Mesela bazı şeyleri çok öfkeli, öfke patlamalarıyla ifade etmeye alıştıysa, bu çocukça bir davranış ya. Ona gidip şeyi söyleyebiliyorsun. Aslında bu kadar yani öfkelendiysen o duyguna ihanet etmeden bunu daha güzel bir şekilde dile getirebilirsin.
Hı hı hı.
Yani aslında ona bir şekilde ebeveynlerinden gördüğü ya da mecbur kaldığı tepkilerle davranış kalıplarını yerine daha iyisini, daha olguncasını koymayı öğretebiliyorsun. Yani bilinçaltına aslında inception yapıyorsun.
Hı hı hı.
Böyle böyle de çocuk büyüyor aslında. Çünkü ihtiyacı karşılanmış oluyor işte. Neyse, ne mesela buradaki ihtiyacı? Kendini ifade edememekse yavaş yavaş kendini ifade etmeyi öğretiyorsun.
Hı hı.
Ben mesela şeyi çok fark ediyorum. Küçük şeyler için, yani işte bu sabah erken yataktan çıkmak olabilir. Hani bir iş yapmak olabilir, spora gitmiş olmak olabilir. Bunlar için kendimi eve gidince mutlaka takdir etmeye, helal olsun lan sana sesli bir şekilde demeye çok dikkat ediyorum mesela.
Hı hı.
Çünkü o onun mesela eksikliğini zaten biliyorsun. Evet, sen hani küçük şeylerin hiç görülmemiş, takdir edilmemiş. Ve mesela bunu artık sen kendi kendine verebilirsin. Yani dışarıda aramaya alternatif olarak sen kendi kendine küçük küçük başarılarını, attığın adımları, çabalarını, iyi niyetini takdir edersen aslında onun da o ihtiyacını karşılamış oluyorsun. O da biraz daha büyümeye başlıyor böyle böyle.
Evet. Zaten bunu başka bir şey daha konuşmuştuk. Böyle küçük zaferleri bile kutlayın derler ya.
Hı hı.
Yani gidip her ufak zafer için gidip uzun masalar kurma da kendini küçük bir ödüllendir.
Küçük zaferini küçük kutla kardeşim yani.
Aynen öyle.
Evet ama bir kutla yeter ki.
Bence de.
Çünkü ben mesela önceden sen de öylesin.
E diğer türlü evet, çok kendine saygısız, emeklerinin karşılıksız bir şeye dönüşüyor.
Yani mesela bir şey yapıyorsun. Ne, ne bok yaptın yani. Yani işte iki saat çalıştın diyorsun. on saat mi çalıştın?
Tabii canım, hiçbir şey yetmiyor ki yani.
Ne? Ama yani bir iki saat çalışmayı takdir etmezsen on saat de çalışmaz ki yani.
Hı hı.
Mesela öyle bir patern de fark ediyorum yani. Bu da çok insanda vardır bence. Mesela görülmedikçe, başarıların takdir edilmedikçe bir yerden sonra büyük ihtimal bilinçaltında şuna dönüyor. Abi ne yapsam ne fark eder ki? Başarılı olsam ne fark eder? Nasıl olsa kimse görmüyor. Nasıl olsa kimse takdir etmiyor.
Ya da sonunda yine mutsuz olacağım hani.
Ya da ben mesela takdir etmiyorum hani benim için bir anlam ifade etmiş.
Şey yok yani.
İşte Instagram'a atıyorum, işte like alıyor, okey. Bir anlam ifade etmiyor.
Zaten şu an çağımızın herhalde en büyük doldurulamayan boşluğu bu yani.
E tabii abi bence.
Ne yaparsan yap bir anlam ifade etmiyor.
Ama işte böyle böyle etmiyor bence. Onu fark ediyorum yani hani bir küçük ufaktan bir başla ki ya o böyle bir kartopu etkisi gibi büyük bir şeye dönüşsün.
Bence de bence de.
Bir yani bir saat çalışmayı takdir et ki iki saat çalış. İkiyi takdir et ki üçe çıksın. Dörtten sonra da belki artık dinlenmeyi takdir etmen lazım hani. Beş, beşi çalışmadığın için takdir edebilmen lazım kendini.
Bence de evet. Ben bu abi şeydeki içimizdeki çocuk kitabında şeyi çok sevmiştim. Bunu galiba bir kere de anlattım mı? Duygusal yalıtım diye bir şey var. Bunu galiba Reels'ını mı ne çekmiştik sanki iki sene önce. Abi şey şundan bahsediyor Doğan Cüceloğlu. İçinde bir çocuk var. Çok travmatik yaşamış. Sen bu çocukla bağını kaybediyorsun. Ve diyor ki bazı insanlar şöyle bir savunma mekanizması oluşturur.
O zamanki duygularından kopabilmek için duyguları birer fikre dönüştürür. Bu sayede onun duygusal yükünden kurtulurlar. Yani bu çocuk çok üzgünü hissederek değil de abi ya başına da çok kötü şeyler geldi bu çocuğun.
Hı hı.
Veya sevilmemiş. Abi sevilmemiş de sevgisizlik diye bir fikir var. Ve diyor bu öyle bir savunma mekanizmasıdır ki artık dünyada bütün duyguları bir fikir gibi algılamaya başlarsın.
Hı hı.
Bu aslında senin içindeki çocuğu koruma yöntemin. Geçmişte çok dönüp oraya çok saplanmama yöntemin.
Biraz böyle entelektüelize etmek gibi de.
Evet, zaten entelektüel insanlar bunu yapar diyor.
Hı hı.
Ama bu işin de kötü sonucu şu diyor. Artık bu insanlar hayatta bağ kuramazlar.
Evet.
Çünkü bütün duygular birer fikre dönüşmüştür. Ve bu çok tehlikelidir diyor.
Hı hı. Bana işte terapistim böyle böyle kitap yasakladı.
Bu arada ben çok mesela okurken şey oldum yani gözlerim doldu çünkü çok kendime bağdaştım.
Çok yapıyor insan ya.
Yani çok, ya çok geyik yapıyorum bir konuyla ilgili duygusal olduğu zaman ya hiç bağ kurmuyorum, çok bir fikre dönüştürüyorum.
Aha. Aha.
Hani insan ölür, insan aldatılır abi falan gibi hani çok duygusal tarafların evet ya it is what it shit happens gibi davranıyorum her şeye.
It is what it is. <laughs> Böyle. Aha.
Mesela bu da benim savunma mekanizmam. Çok iyi anlıyorum. Okuduğum zaman mesela cidden tokat gibi çarpmıştı benim suratıma.
Tabii canım.
Sonra mesela psikologla falan çok konuştuk bu konuyu.
Hı hı. Ya garip bir şey. Geçen kimi izliyordum ben de? Yine Allah kahretsin ne kadar futbol izlemişim bu arada. Yine orada. <laughs> Bu Thierry Henry vardı böyle eskilerin çok kral ya böyle en klas futbolcularından biri de aşırı da alfa bir adamdı.
Aa.
Sert bir herifti yani. Şeyi anlatıyor mesela işte. Ya ilginç bir dönemdeyiz bu arada. Adamın çıkıp böyle bunları anlatması çok enteresan. Ben dedi kariyerim bittikten sonra yani ben kariyerim boyunca kupadan kupaya koşuyordum dedi. Ben dedi ne içimdeki çocuk ne bir şey bunlara vaktim yoktu dedi. Ama ne zaman ki kariyerim bitti, o kovalama bitti, çok büyük depresyona girdim. Her gün ağlıyordum diyor ve niye ağladığımı anlamıyordum diyor.
Hmm.
Yani o işte terapiste gitmeye başladım falan filan. Şey çok garip yani hani öyle bir dönemdeyiz ki artık ya bu kadar futbol gibi eril bir alandan işte Henry gibi bu kadar böyle hani alfa maskülen bir adam bile çıkıp içindeki çocuğu falan anlatıyor yani ve şey de çok enteresan, güzel yani aslında o bir şeyin içindeyken evet onu hep bir göz ardı edebiliyorsun.
Hı hı. Dikkatini dağıtabiliyorsun en azından.
Dikkati dağıtıyorsun sürekli. Ya bir de şey de hani yani çok büyük bir hep ödülün peşinde koşuyor.
Hı hı.
Yani adamın kovaladığı şey de az buz değil. Ve şey çok güzeldi mesela. Yani adam için çok kötü de. İşte babası çok sertmiş buna.
Hı hı.
Hiçbir şeyini beğenmiyormuş işte. Hani üç gol attıysa niye beşinci golü atamadın, dördüncü golü beşinci golü atamadın diye kızıyormuş. Böyle onun şeyini görüyorsun zaten işte. Onun sayesinde böyle oldu. Onun da çok şey borçluyum diyor diyor. Biraz böyle pazarlığı yapıyor. Sonra herif şeyi soruyor. Ya tüm bu başarılar sırasında hani sen başkalarını mutlu ediyordun. Sen mutlu muydun diyor. Ama herif bir anda ağlamaya başlıyor. Dökülüyor yani.
Hı hı.
Ne çünkü aslında evet yani kaçsan da kaçamıyorsun aslında ya.
Beckham'ın belgeselini izledin mi? Onda da çok benzer bir patern vardı.
İzledim.
Orada şey diyor yani babası aynı günde on saat zorluyormuş ya bunu, Beckham'ı.
Evet.
Sonra şey diyor. Peki şu anki Beckham o babayla çocuğun yanına gitse ne yapar diyor. Direkt babama yumruk atardım diyor.
Çocuğu rahat bırak diye diyor.
Aa, hatırlıyorum. Hmm.
O da aynı şeydi yani.
Evet. Zaten sonra bir, bir onların bir kariyerleri bitince bir şeyleri oluyor bir.
Her şeyin de ekmeğini yemeyin amık o zaman. Yani bırak başka insanlar ağlasın. Sen ünlüyken okey. Kupalar alırken zirvedesin. Sen duygusalsın, yine senin hakkında konuşuyoruz.
Evet. Şey de çok garip.
Attention whore. Değil değil ya. Yok yok.
<laughs> Alış.
<laughs> Ama bir şey söyleyeceğim. Bu yani şu an ismi sallıyor olabilirim de ki ya Kim Kardashian'ın ya da öyle biri bir röportaj veriyor bir yere.
Hı hı.
Geçmişinden bahsediyor. İşte klasik aile travmalarından bahsediyor. Yalanmış. Sonra, sonra yalan olduğu ortaya çıkıyor.
Aa.
Ve şey diyor hani yalan bu diyorlar. Yani ne bileyim işte herkes bu ara çok kötü yerden bahsediyordu. Ben de bahsetmek istedim diyor. Ya resmen hikaye uydurmuş. Hani herkes çok böyle iç dünyasını döküp dikkat aldığı için ve o iyi bir çocukluk geçirmiş.
Allah Allah ya. Çok enteresan.
O da sallıyor. Babam eve gelmezdi bilmem ne kadar falan diyor. Yalanmış oğlum, hiç öyle bir şey yokmuş. Ve çok ünlü olduğu için çat diye ortaya çıktı.
E tabii bu arada yani.
Özür diledi herkesten.
Çok enteresan.
E bu da aslında böyle dikkat çekmenin yeni bir yolu da olmaya başladı.
E tabii çünkü başta şeydi bu. Hassas bir konuydu. Çok konuşulacak bir konu değildi.
Hı hı.
Mesela bizde hala öyle yani. Ben konuşurken hala biraz böyle kendimizi efemine hissediyorum yani.
Tabii canım, ben de garip hissediyorum bazen.
Hani şeyi gördükçe işte o tarz böyle yurt dışındaki programları gördükçe lan tamam diyorum hani artık yani bu, bu konular aşıldı yani dünyada. Biz daha yeni oraya geliyoruz kafasına giriyorum da.
Bilmiyorum, ben mesela Katarsis falan izlemedim de böyle bakıyorum ara ara millet katıldığı zaman. O da bana garip geliyor.
Katarsis'te çok o kadar dökülüyor mu insan ya?
Dökülen çok fazla var ya, hiç beklemediğin insanlar. O mesela şey yapıyormuş ama bir yerde anlatıyor. Odadaki herkesi çıkartıyormuş.
Hmm.
Yani orada gerçekten kendini rahat hissedebilsin. Bir tık terapimsi bir ortam olsun diye.
Tabii canım bu arada yani.
Mesela bir kişi bırakıyormuş bizim Seyit gibi.
Hı hı.
O böyle dönüyormuş kameranın başında.
Seyit'e maskesini takıyor.
O da siyah, <laughs> o da siyah maske. Bu arada seviyoruz maskeleri.
Eyes Wide Shut gibi izliyor.
Neyse abi, sonlara gelirken bu içimizdeki çocuğun önemi hakkında yine bunu Alain de Botton söylemiş. Şey çok hoşuma gitti. Diyor ki fark etmesek de abi hepimiz aslında geçmişin omuzlarındayız diyor. Ve bunu diyor bir insan kulesi gibi düşün diyor. Alttaki insan ne kadar güçsüzse sen yaşlandıkça o yüzlerine bir basamak daha çıkıyorsun.
Hı hı.
O titrerse sen de titrersin diyor.
Hı hı.
Yani o böyle ayakları yere sağlam basmazsa sen ne kadar kendini geliştirirsen geliştir, onun sallanması seni de sallayacak.
Bizimki jöle gibi zaten yani.
<laughs> Çünkü benimki bir bacağı yok falan yani.
<laughs> Çok fena.
Sürekli düşüyoruz. Evet abi, yani zaten böyle açıklamış. Bu yüzden çok önemli. İşte bu yüzden geçmişindeki bir şeyleri temizleyerek gelmen gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü o yıkıldığı zaman sen de yıkılacaksın. O yokmuş gibi davranamazsın yani.
Davranamıyorsun zaten ya. Olmuyor zaten, olmuyor. Bir yerden patlıyor ya. İlla bir yerden patlıyor yani.
Patlıyorsun patlıyorsun.
Ya bir de zaten hani ben her fırsatta da söylüyorum da bizim ülkece de en büyük problemimiz bu ya. İşte o çocukluklar hep böyle bir problemli geçtiği için çocukluk kafasından çıkamıyorsun yani. İşte o egosentrik kalmaya devam ediyorsun yani. Hassas oluyorsun, kırılgan oluyorsun, tetikleniyorsun. Hep kendi perspektifinden görüyorsun yani. Şu an ya herkese sorsak herkes kendisi çok haklı yani.
Hı hı.
Karşı taraf çok haksız. İşte zaten ayrımcılık, ırkçılık bunların en büyük sebebi bu egosentrik kafa, o çocukluktan çıkamama. Bir de böyle birkaç şeyden daha tetikleyince de soykırım bile yaptırıyorsun yani insanlara aslında.
Aynen öyle. Aynen.
Ne bileyim abi ben mesela ya ülkeyi yönetenler, böyle futbol takımlarını yönetenler. Ya konuşunca çocuk yani hani ya. Bayağı bizim böyle lisedeki muhabbetler. Yani şey, ya sen öyle diyorsun da o zaman niye öyle ya? Abi yetişkin olgun insan yani o böyle içindeki çocuğa sahip çıkmış, onu böyle bir şey yapmış insan yani böyle konuşur mu ya?
Ama onlar da dikkat çekiyor.
Ya o dünya ona döndü oğlum işte şey yani işte.
Evet, dünya mı döndü yani? O insanlar tırnak içinde başarılı oluyor.
Ya Trump Amerika başkanı oldu. Çocuk yani ergen bir adam işte. Bolsonaro vardı. Arjantin'de bir herif şey oldu, saçma sapan zıpır topur bir adam <laughs> yani herif.
Evet oğlum, inanılmaz şeyler yapıyor. Evet. <laughs> Hap kafası Yaşar gibi takılıyor adam yani.
Gerçekten bu arada yani. Dünya da böyle bir ergenleşmeye başladı. Özellikle işte sosyal medya şeyler, reality show'lar falan.
Sosyal medya bu arada yani. Daha fazla like alan daha popüler olduktan sonra iyice boku çıktı bence de.
Evet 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 işte.
Okey.
İçimizdeki çocuğa sahip çıkalım. Dedeye sahip çıkalım.
Okey abi, o zaman böyle en son kapanışı toparlamamız gerekirse en azından bir çözüm olarak.
Hı hı.
Zaten bir reparenting diyorlar. Yani işte senin bahsettiğin bölüm başındaki.
Sadece şunu düşündüm. Ya geçen bize biri konuşurken şey dedi. Çok terapi övüyorsunuz dedi. Ama biz çok mu terapi terapi şeyiz?
Sanmıyorum ya.
Terapi propagandasına mı döndü bu program yani?
Terapi propagandası yapar bu program.
Gerçi oğlum çok zaten böyle konular konuşup terapi nasıl konuşmayabiliriz ki kendi yolculuğumuzdan?
Ya ben de çok benimle alakalı, bence seninle alakalı dedim de. E, yine de bir sorayım dedim, merak ettim. Şey diyecektim çünkü yani böyle bir bu inner child work bir arada profesyonel biri olmadan yapılabilir mi bilmiyorum. Çünkü yaparken ben sürekli terapistle konuşuyorum.
Hı hı.
Hani mesela işte o şunu söyle diyor, şunu söylerim diyorum. Yani şunu söyleyeyim mi diyorum, hayır diyor, onu yapma diyor.
Yani mesela.
Çünkü orada in, ince hassas bir şey yani o çocuğa
Mesela çocuğa bir daha travma yaratabilirsin.
<laughs> yaparsın bu arada.
Mesela cevap vermiyor. Siktir lan buradan.
<laughs> Sikik.
<laughs> Ve tekrardan gidiyor.
<laughs> Almayayım ayağının altına. <laughs>
<laughs> Aynen, git dilen şimdi Mecidiyeköy'de falan.
Ya o da hassas bir süreç olduğu için.
Bence de.
Hani ben mesela şimdi diyorum işte kendi kendimi takdir ediyorum diyorum ama yani bir terapist eşliğinde dört ay inner child work yaptığım için, o kanalı açtığım için benim söylediğim şey artık oraya gidiyor yani.
Ya ben bu yorumların sayısı çok olmadıkça sallanmaması gerek taraftarıyım her zaman.
Ha yok, onu salladığımdan değil de yani şey, terapistsiz olur mu bu süreç bilmiyorum, bir araştırılsın.
Çünkü mesela bizim A D H D bölümünde de şeyde yorum gelmiş bir iki tane. İşte ilaç kullanımı aslında çok bir şey çözmüyor dedik ya, semptomları yok ediyor falan.
Hı hı.
İşte birisi yanlış anlamış. İşte demiş ki nasıl ilaç işe yaramıyor falan. Sonra birisi demiş ki işte A D H D olup da ilaç kullanmaktan korkan insanları soğutuyorsunuz.
Ama ben dedim sana ilaca çok girmeyelim diye. İlaç konusu hassas bir konu. İstiyor.
Ben sadece şeker gibi atılmaması gerektiğini, her ilaç gibi ve bağımlılık yapacağını söylemek istemiştim orada.
Anladım anladım.
Okey abi, birincisine işte reparenting demişler, senin bahsettiğin şey. İkincisine de daha demin konuştuğumuz bu use triggers, yani böyle küçük şeylere verdiğiniz çok büyük tepkileri gözlemleyin demişler. Abi okey. Bu bölüm diyeceklerim bu kadar. Bu arada bunu ortaya atan Jung Reis'miş. Nasıl başta söylemedik ama.
Hadi be, bunda mı?
Hmm, aynen.
Bunu ilk ortaya atan, içinde insanın bir çocuk var.
Hmm.
Bırakıp devam ettiği ama orada kalanı ilk Jung ortaya atmış.
Sen ne biçim bir adamsın ya.
Gerçekten reis ya.
Sen ne yaptın yani?
Dövmesini yaptıracağız. E okey millet, yani bu bölümün sonunda da size öyle bir soru sormaya gerek yok bence. Hani zaten konuştuğumuz şeylerin birçoğundan tetiklenmişsinizdir diye hissediyorum. Kendinizden bir şey bulmuşsunuzdur muhakkak.
Muhakkak.
E bölümü kapatınca bence birazcık durup düşünseniz bile yeterli ya. Çok bir soru sormanıza bile gerek yok bence bu bölümün sonunda.
Evet yani şey bile güzel bence hani şu farkındalık. Yani bugünden baktığım için geçmişi doğru anlayamıyorum. Bir de o günden baksam nasıl olur?
Hı hı.
Bu bile bir, bir şeydir yani başlamak için.
Bence de. Bence güzel kafa açıyor.
Evet.
E okey o zaman.
Herkes inner child'ına sahip çıksın.
<laughs> Aynen millet.
Sonra sizin inner child'ınızla uğraşmayalım bir de.
Okey.
Bölüm beğendiyseniz bu mu yani podcast hesaplarımızdan bizi takip edin. Ee, haftaya kadar görüşmemek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.